Bugün Hayriye Hanım'ın üç kaşıklık siparişini hazırlayacağız. Şu şekilde karıştırıp alıyoruz. Şimdi üç kaşığı şu şekilde hazırladım. iki adet silgi. Şu şekilde iki silgi seçtim. üç adet cetvel. Şu şekilde üç cetvelimiz. bir adet post-it. Şöyle pembe bir post-it seçtim. Şöyle. dört adet klips toka. iki adet lastik toka. bir adet oyun kartı. üç adet törpü. üç adet saten toka. iki adet kalem. bir adet tırnak ile bir adet bant. Şöyle bir tırnak seçtim. Şöyle de bir bant. Bu şekildeydi.